Son dönemlerde kadına yönelik şiddet ve cinayet olayları oldukça artmaya başladı. Peki Afyonkarahisar halkı bu şiddeti nasıl yorumluyor ve bu şiddeti önlemek için hangi tavsiyeleri veriyor? Kadına yönelik şiddet ve cinayet olayları oldukça artmaya başladı. Sizler bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Vallahi benim düşüncem yani kadına yönelik şiddet ve kavga dövüş olmasa çok iyi olur. Bir bayanla yani kavga etmek erkekliğin en düşük kalitesidir. Başka söylenecek bir kelime bulamıyorum. Bu.
Peki sizce bunları önlemek için neler yapılmalı?
Ya şimdi e, kadınların mesela bugün ellerinde çanta taşıdıkları çantalarda bu fiber gazı falan serbest edilsin. Mesela bir erkeğin bayana vurması, bayanın erkeğe vurması değişiktir. Bayanın kuvveti azdır, erkeğinki çoktur. Ama bu fiber gazıyla falan kendini savunabilir. Bunlar yapılsa daha iyi olur.
Her şey ortada görünüyor. Herkesin aklını başına alması lazım. Kadınlar olmazsa erkekler yapamaz. Kadınların değerini bilmezlerse kendileri mutsuz olurlar. Ve bir şekilde bunları eğitmek mi lazım, önlemek mi lazım bilmiyorum. Yani devletin de insanların da bu konuda duyarlı olması lazım. Herkesin el birliğiyle buna çözüm getirmesi lazım. Yani kadınlar dendiği zaman bir kere durmaları gerekiyor. Annesi kadın, kardeşi kadın, her şey kadınlarla. Tek oldukları zaman düşünsünler ne yaparlar. Çok acı.
Yani bir düşünmeleri gerekiyor.
Olmasa iyi. İnsanlık namına herkesin bu işe yardımcı olması lazım. Herkesin bu işi yapmaması lazım. Gereken şey neyse işin doğrusuna gitmek lazım. Caydırıcı kanunlar yapmaları lazım.
Tek kadınlarda, erkeklerde aramamak lazım. Belki kadınlarda da vardır suç. Yani hep e, erkekleri e, suçluyoruz ama belki kadınlarda da var suç yani. Tabii olmaması lazım. Şiddetin her türlüsü e, iyi değil yani. Şiddet e, kesinlikle ne hayvana ne insana yakışmayan bir davranış. Sevgi ve kültür seviyesi yükseltmek lazım. Eğitim, eğitim, eğitim. Kesinlikle başka türlü bu düzelmez. Ve eğitimi ailede başlatmak lazım. Yoksa okulda bu iş olmaz. Anne baba eğitecek. Okulda öğretmen zaten ilgilenmiyor. Yani öğretmen korkuyor. Herkes şimdi bir korku var. Ufacık saçına değdin mi benim çocuğuma niye daklaştın? Evde annesi babası eğitimini verecek. Ailelere ilk önce eğitim vermemiz lazım bizim. Aileleri düzeltmemiz lazım. Ondan sonra çocuklar zaten düzelir.
Kadına şiddeti her zaman karşıyız. Yani biz kaç yıllık evliyim? otuz sekiz yıllık evliyim. En ufak aramızda böyle bir tartışma olmadı. Birbirimize karşı saygımızı hiçbir zaman eksik etmedik. Bilmiyorum, çok kötü bir şey kadına karşı şiddet. E, her zamanki gibi eğitim, yani eğitimden başka bir şey yok. Bu çocukluktan başlıyor. Bir eğitim şart. Yani ailede çocuklar annesinden babasından ne görüyorsa onları yapıyorlar. Onun için aile, bence aile her şeyden önce yetişme tarzı çocuğun. Ondan sonra büyüyor. Aynı şekilde karısına karşı, ne bileyim nişanlısına, sevgilisine karşı aynı şeyleri o onda babasından ne gördüyse onlara yapmaya çalışıyor.
Biz buna daima karşıyız. Kesinlikle olmaması lazım. Ee, bunu engellemek için de lazım gelirse yapmak lazım. Zaten her şeyden önce eğitimden geçer ama bu eğitimi vermek de çok uzun zamana bağlı. Birdenbire olacak bir şey değil bu.
Kınıyoruz yani, böyle Türkiye'de olmaması lazım. Kanunları uymak lazım yani. Anlıyor musunuz? Kendim yurt dışında duruyorum ve böyle bir şey yok yani. Ama bizim yani Türkiye'de böyle şeyler oluyor. Üzülüyorum yani.
Kadınlar bizim erkeklerin baş tacıdır. Bunlara gereken özen gösterilmeli. Ama bazıları böyle kültürsüz mü, ahlaksız mı diyeyim, kadınları hedef alıyorlar. Bu bence çok yanlış. Kadınların başörtüsüyle, giyimiyle, kuşamıyla İlgilenmemeli. Herkes öz, kendisine saygı duymalı. Açığı da kapalısı da birbirine saygılı olmalı. Kadınlar dediğim gibi baş tacımızdır. Kültür, eğitim şart kısacası.
Şiddet diyorum. Tek kelime. Yani kadına, erkeğe, çoluğa, çocuğa bu tür şeyler yapılmaz. Yani dinimizce de sakıncalı, kendimizce de sakıncalı. İlkokuldan itibaren çocuğa her türlü şey öğretilmeli. Hem kız çocuğuna hem erkek çocuğuna her türlü şey öğretilmeli. Kızın nasıl davranacağı, erkeğin nasıl davranacağı bunlar öğretilmeli.
Çok üzülüyoruz. Olacak şey değil ya. Kültürsüz, tahsilsiz insanların yapacağı şeyler bunlar yani. Kınıyoruz hep beraber. Kültür. Başta kültür olacak. Okuyacaksın. Tahsilli insanlar bu işleri yapmaz. Bakın hepsi tahsilsizdir, kültürsüzdür.
Eğitimin eğitim gerekiyor diyor ya, eğitim evde başlıyor. Bizim annelerimizden başlıyor. Bu erkek hiyerarşisini yıkmak gerekiyor. Yani aşırı derecede erkeklere özgüven veriyorlar. Ee, onun akabinde de bunları yaşamamız gayet normal. Ben ilk önce annelere söylüyorum. Hani kendi başlarına, kızlarına ne düşünüyorlarsa oğlanlarını da öyle yetiştirmeleri gerekiyor. Çünkü o erkekler de bir gün bir hanımı eziyet ediyor. O hanımlar da yazık günah yani. Bunu düşünmek gerekiyor. Hem dünya hem ahiret.
Ben de aynı şiddete uğradım. Benim kız kardeşim de aynı şiddete uğradı. Kadının Türkiye'de özellikle hiçbir değeri yok.
Yani üzülüyoruz tabii. Bizim de çoluğumuz çocuğumuz var, kızımız var, evladımız var. Üzülüyoruz bunu da. Yapılmaması lazım. Bu hastalık bir şey. Tedaviden başka bir şey olmaz çünkü.
Kabul etmiyorum. Hak ediyor yani bazıları.
Hak etmek
Hak ediyor yani.
Ne demek hak
Ben kabul
Hayır
etmek ya?
etmiyorum yani.
öyle şey olur mu? Ne münasebet? Hayır canım, ne münasebet? Aa, doğru dursun ne demek ya?
İşte bu kafa olduğu sürece çok zor.
Bu kafa olduğu müddetçe daha çok cinayet, çok daha cinayet, cinayet.
Hak etmek diye bir şey yok. Eğer anlaşamıyorsan bırakırsın. Ke- sen onun cezasını veremezsin.
Hak etmek.
Hayır. Ya devlet verir, ya devlet verir cezasını.
Ne demek ya? Kim ki? Hayır, gerekiyor.
Hayır, asla.
Bir erkek ne demek yani? Bir erkeği de Allah yaratmış, kadın da Allah yaratmış. İslamiyet'te kadın çok öndedir. Allahü Teala emanet vermiştir kadını. Sen nasıl hak etti diye konuşabiliyorsun? Hepsi de olmaz, hiç kimse de olmaz. Hiçbir insan hakareti kabul etmez, hak etme olmaz.
Kimse kimsenin cezasını kesemez.
Bir insan olarak düşüneceksin, erkek ya da kadın. Hayır, hak etme olayı yok öyle bir şey. Hak etmek ne demek ya?
Hak ediyor kardeşim.